Bölgesini konuşacağız. Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Arzu Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Kahramanmaraş merkezli depremlerden bahsedelim. Şimdi tabii tekrar birinci yıl dönümü geldi ve aslında o acılar hala taze ve o bölgelerde gerçekleştirilen çalışmalar var. Öyle ki biraz önce de Hatay'a gittik ve Hatay'da da ilk etapta inşa edilen deprem konutlarının teslimi gerçekleştirilecek. Hem biraz o günleri konuşalım isterim hocam, hem gerçekleştirilen çalışmaları konuşmak isterim. Neler söylersiniz?
Evet, Arzu Hanım, o depremi çok yakinen, yani Gaziantep'te hisseden bir kişi olarak, ona maruz kalan bir kişi olarak da aslında bu konularda duygularımı söylemek isterim. Ki aynı husus 1999 17 Ağustos'ta Gölcük depreminde, Körfez depreminde de ben Bursa'dayken bunun benzeri bir sarsıntı maalesef yaşamıştık ama bu seferki çok farklıydı. Yani bitmek bilmeyen bir dakikalar, geçmek bilmeyen dakikalar, sürekli sallanan bir bina ve ardından da yıkıntılar, çöküntüler, feryatlar, insanların soğukta, o karlıydı o zaman Antep ve yağış vardı, yağmur da yağıyordu, yerde de kar vardı ve soğukta insanlar çıplak ayaklarıyla çıkabilenler çorapsız, terliksiz sokakta dakikalarca kaldılar, evlerine çıkamadılar gecenin karanlığında ve binaların enkaz altına kalanlar. Şimdi ben o gün kendimize geldikten sonra İskenderun'daki oğlumu alabilmek için evlerinin kötü olduğunu belirttiler. Yola çıktım. Antep İskenderun arası 2 saattir, 7 saatte vardım. 7 saatte vardım. Yollar çökmüş vaziyette, binalar yıkılmış, enkazların altında insanlar, enkazlar, ortada bir sessizlik. Çünkü yardım edecek herkes enkazın altında. Polisi, jandarması, karayolları, adına ne derseniz kendine gelenler yardıma koşuyor. Ama birçok insan da enkaz altında. Dolayısıyla bu şekilde, bu şartlarda 7 saat sürede İskenderun'a vardım ve yol boyunca gördüğüm manzaralar hakikaten içler acısıydı. İnsanlar biraz önce bahsettiğim gibi Türkiye 100 yılın felaketini yaşamıştı ve bu 100 yılın felaketin ardından devlet hızlı bir şekilde reaksiyon göstererek, bana göre hızlı bir şekilde reaksiyon göstererek, çünkü İskenderun'a giderken Kırıkhan yolunu kullanırken bilenler için söylüyorum. O yolda 20 ile 30'a belki de gitme ihtimalimiz vardı. Karşı taraftan, yani Hatay tarafı, Kırıkhan tarafından oradaki askerlerden gelenlerin olduğunu, Kırıkhan Hassa tarafına yardıma gelenlerin olduğunu da gördüm, müşahede ettim. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani devlet o anda mevcuduyla beraber olaya müdahale etmişti. Aynısını biz de Bursa'da yaşamıştık Gölcük depreminde ki o zaman ben Bursa Jandarma Bölge Komutanlığı nöbetçi amiriydim. Yüzbaşı rütbesindeydim ve ilk yaptığım iş şuydu.
Bu enkaza müdahale edebilecek askerleri hemen hazır etmek. Komando bölüğümüz vardı İl Jandarma'nın. Onu hemen hazır ettim. Askerlerini toparladım. Ellerine kazma, kürek, silah verdim. Çeşitli şekillerde bunları organize ettik ve bölge komutanının talimatıyla da Yalova'ya yolladık. 3.15'te olmuştu. Biz saat 5.30'da Bursa'dan Yalova'ya onları gönderdik. Bu oldukça hızlı bir reaksiyondur. Yani 5.30'da onlar oradaydı.
Evet.
Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Asrın felaketini yaşadık ama devlet sonrasında belki birinci gün bu şoku atlattıktan sonra ki çok geniş bir arazi, çok geniş bir alan, 11 ilden bahsediyoruz. Yıkılan 11 il, bu çok önemli. İşte Malatya, Adıyaman, Maraş, Hatay, Gaziantep'in ilçeleri, bunlar çok önemli yerler. Ve bunlara hızlı bir şekilde ikinci günden itibaren hızlı bir şekilde de müdahale ederek öncelikle kurtarma çalışmaları, ardından enkaz kaldırma bu sürece kadar ve yeni konutların yapımı. Bu önemli bir durum. Bunu mutlaka belirtmek lazım ve Türkiye gibi bir ülke bugün bunları yapabiliyor. Asrın felaketiyle başa çıkabiliyor. Bunu da altını çizmek gerekir diye de düşünüyorum ben. Bu da çok önemlidir. Tamam, bir felaket yaşadık, ama bu felaketin olmaması için de, yani şöyle diyelim, mutlaka doğal afet olacak ama doğal afetlerden uzmanı değilim ama insan olarak söylemek gerekir. Doğal afetlerden korunabilecek binaların yapılması da gene içimizdeki insanların görevidir.
Evet.
Bunları denetleyecek olanların görevidir. Yoksa bir bina satın alırken, kiralarken orada kapıcısına, sahibine bu bina güvenli mi, depreme dayanıklı mı diye sorarsanız, hayır depreme dayanıksız demez zaten. Depreme dayanıklıdır diyecek. Ama önemli olan ona ruhsat veren, denetimini yapan ya da bırakın bütün bunları, o binayı yapanın vicdanlarına bırakıyoruz aslında bütün bunları. Hayatımızı onların vicdanlarına emanet ediyoruz. Bunu da altını çizerek belirtmek istiyorum ben.
Hocam bir kez daha hem size geçmiş olsun diyelim hem de bu depremi yaşayan elbette ki herkese, tabii hayatını kaybeden 50 binden fazla vatandaşımıza başsağlığı, Allah'tan rahmet dileyelim. Yakınlarını kaybeden çok sayıda kişi var. Yaralılar çok fazla. Bir kez daha onlara da sabırlar dileyelim ve devam edelim. Şimdi yerel seçim gündemine de bir bakmak istiyorum. Özellikle muhalefet kanadını konuşalım sizinle. Şimdi muhalefet kanadında tabii aslına bakarsanız büyük bir güç mücadelesiyle karşı karşıyayız. Özellikle aday belirleme sürecinin hala devam ettiği bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediyoruz. Bir yandan işte Kemal Kılıçdaroğlu taraftarları, diğer yandan Ekrem İmamoğlu'nun aslında aday belirleme isteği devam ediyor. Şimdi İmamoğlu çekişmesi yaşanırken diğer yandan da Kılıçdaroğlu'nun tasfiye edildiğini söylerken aslında çok sayıda partili de bu şekilde karşı karşıya gelmiş durumda bu aday belirleme sürecinde CHP içerisinde.
Nasıl değerlendirirsiniz bu başlıkları?
Şimdi Arzu Hanım, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bu biraz önce bahsettiğiniz güç mücadelesi var. Yani bu tamam, yeniden yapılanıyoruz, bu sancılı olabilir, ardından kendi küllerimizden doğacağız şeklindeki o beylik laflar acaba hakikaten sahaya yansıyacak mı, seçime yansıyacak mı? Onu da seçimde bekleyip göreceğiz. Ama bu mücadele, bu sancı, yaşanan sancıların Cumhuriyet Halk Partisi'ne ne kadar olumlu yansıyacağı, yani o da kafalarda soru işareti. Çünkü yapısı gereği de yani demokratik bir mücadele içerisinde yapılan siyasetin ardından adaylar belirlendikten sonra diğerlerinin de buna rıza göstermesi, bunu kabullenmesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde pek olmuyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte basından da medyadan da takip ediyoruz. Aday gösterilmeyenlerin istifa ettikleri, yönetimlerin istifa ettikleri ya da yönetimlerin de kendilerine göre bazı belde ilçe yönetimleri de haklı olabilir. Çünkü yani adeta gökten zembille inecek, o beldenin, o ilçenin benimsemediği, oy potansiyeli olmayanların belediye başkan adayı gösterilmesi, şimdi bu durum kabul edilebilir bir şey değil. Yani siz hakikaten demokratik bir parti ya da demokrasi sonuna kadar işletiyoruz diyorsanız o zaman tabanın sesini duymanız lazım. Hem bunu şunu da diyebilirler. Ya bu işte AK Parti'de oluyor mu ya da diğer partilerde oluyor mu? Ama bakınız şimdi orada bir lider merkezli bir seçim var, oluyor genelde. Ama o partiler de yine hassasiyete uyma çabası içerisinde ve orada da bir aday adayları çıkıyor. Aday adayları çıktıktan sonra, aday belirlendikten sonra da belirlenen adayın etrafında kenetlenme gibi bir şey söz konusu. Ama bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunu göremiyoruz. Bu çok sıkıntılı bir durum. Dolayısıyla buradan hareket ettiğimizde bu yaşanan gelişmeler, yani hem Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu arasındaki mücadele ki bu muhtemelen geçen gün yine sizle konuşmuştuk. Seçim sonrasında acaba bir değişim olduğunda bu değişim nerede olacak? Yine Cumhuriyet Halk Partisi bir değişim olacak mı? Olabilir. Yani belki de seçim sonrasında muhtemel bir 5 büyük ilden, yani bu Adana, Mersin, İzmir, İstanbul gibi illerden, İzmir'de buna, Ankara'da buna katarsak buradaki muhtemel bir kayıp bu sefer Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeniden bir kurultay seslerini yükseltebilir. Çünkü çok sert tartışmalar geçiyor, çok sert konuşmalar geçiyor, içeride mücadeleler geçiyor. Bütün bunlar sancının ötesinde bir kriz olduğunda göstergesi diyebilirim ben.
Şimdi bir yandan da tabii ittifak arayışları devam ediyor hocam. O Millet İttifakı dediğimiz işte altına yedili masa diye konuştuğumuz masayı artık bu yerel seçimlerde görmüyoruz. Biliyorsunuz İYİ Parti lideri Meral Akşener hür ve müstakil olarak bu seçime girmek istediklerini ve aslında bu şekilde de devam ettiklerini görüyoruz. Tabii bu İYİ Parti konusunda önümüzdeki günlerde yeni bir gelişme yaşanır mı? Çünkü bazı kesimlerden işte tekrar masaya dönebileceği ve ittifak yapabileceği de söylenenler arasında ama artık adaylarını da yavaş yavaş İYİ Parti açıkladı. İstanbul adayını gördük, Ankara adayını gördük. Şimdi tabii öte yandan da biliyorsunuz bir de DEM konusu var. DEM Parti özellikle İstanbul'da Başak Demirtaş kozunu kullanmayı sürdürüyor. Tabii herhangi bir açıklama yok henüz, kesin olacak mı belediye başkan adayı, bununla ilgili kesin bir açıklama gelmedi ama olur mu diye de sormak isterim size. Neler söylersiniz?
Evet, Arzu Hanım, Başak Demirtaş'ın aday olması durumunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy kaybedeceği kesin İstanbul'da. Neden bunu söylüyorum? Daha 2 gün önce İstanbul'daydım. Ben İstanbul, yani bu sadece İstanbul bazında değil, tüm her yerde de. Mesela halkın nabzını tutmak istiyorsanız taksi duraklarına gitmeniz lazım, taksicilerle konuşmanız lazım ya da berberlere gitmeniz lazım. Çünkü onlar mahallenin ya da çevrenin nabzını çok rahat tutarlar ve size bir sinyal verirler. Orada kaldığım süre içerisinde birkaç kişiyle görüştüğümde bunlardan işte konuştular, bir şekilde bir sohbet açıldı. Şunu diyorlar, mesela bir tanesi dedi ki Demirtaş ismi çok önemli bizim için dedi, soy ismi dedi. Kim aday olursa biz onlara oy veririz dedi. Demirtaş soy isimli. Bu ne anlama geliyor? Yani Ekrem İmamoğlu'ndan oy kopması anlamına geliyor. Yani DEM'le bir ittifak olmayacağı anlamına geliyor. Ve bu da Demirtaş'ın, Başak Demirtaş'ın aday olması demek. Bu İstanbul'da DEM'le CHP arasındaki ittifakın olmayacağı da manasına geliyor. Peki aday olur mu? O da ayrı bir konu. Aday olursa Ekrem İmamoğlu oy kaybeder. Aday oy kaybetmemek için Cumhuriyet Halk Partisi açık bir şekilde gözüken bu kaybı önlemek için DEM'le pazarlıkta neler yapacak? Acaba DEM bunu el yükseltmek için mi yapıyor? Çünkü ciddi bir oy kaybı olacağı kesin. Hangi ilçeler istedi de CHP vermedi? Acaba bunun üzerine bu ilçelerin üzerine başka bir eklenecek mi başka ilçelerde? Bu da kafalarda soru işareti. Dolayısıyla sıkı sıkıya pazarlıklar devam ediyor. Başak Demirtaş ismi pazarlık konusunda oldukça önemli. Çok etkili olacaktır diye düşünüyorum ben Cumhuriyet Halk Partisi nezdinde. Ve bu gelişmelerde sandığa İstanbul özelinde olumlu ya da olumsuz CHP anlamında yansıyacaktır. Ama çetin tartışmaların geçtiği belli. Ama altılı masa ittifak ben orada kurulacağını sanmıyorum artık. Yani artık CHP'nin de oy potansiyeli belli olmayan bazı partilerin 39 milletvekili kaptırdıktan sonra onlara bu sefer de ilçe kaptırması durumunda, yani bu da iyice CHP'nin siyasetini bilmediğini Bir göstergesi olarak karşımıza çıkar. Çünkü dediğim gibi 39 milletvekili karşılığında bugün onları verdiniz. Onları parti mecliste görüyor muyuz? Meclis başkanlığı seçiminde dahi CHP'nin adayına oy vermediler. Ama sizin CHP listelerinden seçildiler. Yani şimdi tutup da onlara bilinmeyen oy oranları üzerinden bir ilçeler teslim edilmesi de CHP'nin de o zaman siyasetinde bazı aksaklıkların olduğunu da göstergesidir diyebilirim ben.
Tabii. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Efendim siyaset bilimci, doçent doktor Ali Fuat Gökçe ile birlikte konuştuk. Hem 6 Şubat depremlerinin detaylarını hem de seçimin öne çıkan başlıklarını. Şimdi gündemi konuşmaya devam ediyoruz.